Balkan Türkoloji Birliği kurulacak. Türkçenin ve Türk Edebiyatının Balkanlardaki etkisinin artırılması amacıyla Trakya Üniversitesi öncülüğünde Balkan Türkoloji Birliği kurulacak.
Kare olarak tanımlamamak gerektiğini söylemiştir. Evet, Türkiye'nin fiziki sınırları
Edirne, coğrafyanın ve tarihin kendisine sağladığı imkanlarla, bu yüzden hem ben Sayın Dekan'a hem Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyorum. E, sağladıkları bu imkanlar dolayısıyla.
Türkçenin konuşulduğu her yer Türkçedir, Türkiye'dir. Gerçekten de dünyanın neresinde olursanız olun, eğer orada bir Türkçe varsa bilin ki orada Türkiye vardır, bilin ki orası Türkiye'dir. Bu coğrafyada, bu topraklarda yeniden Türkçenin neşv-i nema bulmasını, yeniden bir çınar gibi dal budak salmasını ve gökyüzüne doğru büyümesini istiyoruz ve arzu ediyoruz. Bu anlamda özellikle üniversitemizin Edebiyat Fakültesi'nin bu misyonu üstlenecek donanıma sahip olduğunu, en başta Dekanımız Profesör Doktor Müberra Gürgendereli Hocam olmak üzere akademik kadromuzun Balkan coğrafyasında Türkçenin yeniden hakim olması için sahip, gerekli olan her türlü donanıma sahip olduğunu huzurunuzda kıvançla, memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Türkçenin önemiyle alakalı olan hassasiyetimizin yine Yahya Kemal Beyatlı'nın Türkçe ağzında annemin ak sütü gibi ifadesinden ilham alarak, güç alarak bizi bu uzun, meşakkatli ama bir o kadar da kutlu yolculuğa çıkardığını bilmenizi arzu ediyorum ve istiyorum. istiyorum.